Her perşembe olduğu gibi bugün de Milli Savunma Bakanlığı'nın haftalık bilgilendirme toplantısı vardı. Milli Savunma Bakanlığı Basın ve Halkla İlişkiler Müşaviri Tuğamiral Zeki Aktürk, alıştık artık her perşembe geçiyor mikrofon karşısına ve önemli kritik noktalarda açıklamalar yapıyor. Bugün de gündeminde Şam'a giden askeri heyet vardı. Şam'da Suriye Milli Savunma Bakanı ile görüşen Türk askeri heyetinin ziyaretinin ayrıntılarını anlattı. Suriye ile Türkiye arasında askeri alanda da bir takım anlaşmalar yapılacak malum. İşte bununla ilgili savunma ve güvenlik kapasitesinin artırılmasına yönelik yakın işbirliğimiz devam ediyor dedi. Bir gündemi daha vardı, Yunanistan. Niye mi? Çünkü son dönemde biliyorsunuz bu savunma sanayi alanında Avrupa Birliği'nden bir sürü mesaj geliyordu. Avrupa Birliği savunma projelerinin ne almak istiyor Türkiye'yi ama Yunanistan'da biz dışında kalalım diye hamleler yapıyor. İşte Yunanistan'ın bu hamleleri için iyi niyetli ve akıllıca bir adım değil dedi.
Bakanlığımız ve Türk Silahlı Kuvvetlerimiz ülkemizin güvenlik ve huzuru için üstlenmiş olduğu her türlü görevi başarıyla yerine getirmeye devam edecektir.
Türkiye'nin Avrupa güvenliği için önemi her geçen gün biraz daha önem kazanıyor. Bu durum Ege'nin karşı yakasındaysa rahatsızlığa neden oluyor. Türkiye'nin Avrupa Birliği savunma projelerinin dışında bırakılması için hamleler ardı ardına geliyor. Milli Savunma Bakanlığı kaynaklarının Yunanistan'ın bu çabalarına mesajı net oldu. İyi niyetli ve akıllıca bir adım değil ifadesi kullanıldı. NATO ve AGİT üyesi, AB'nin ise aday ülkesi olarak Türkiye, gelişen savunma sanayisi, bölgesel krizlerin çözülmesinde üstlendiği önemli roller ve güçlü ordusuyla Avrupa güvenlik mimarisinin ayrılmaz bir parçasıdır. Türkiye'nin gücünü anlamayanlara anlatmaya devam edeceğiz.
7 gün 24 saat esasıyla terörle mücadelesini sürdüren Türk Silahlı Kuvvetlerimiz faaliyetlerine de başarıyla devam etmektedir.
Milli Savunma Bakanlığı, Suriye'nin egemenlik ve toprak bütünlüğüne Türkiye'nin desteğini bir kez daha vurguladı. Şam'da Suriye Milli Savunma Bakanı ile görüşen Türk askeri heyetinin ziyaretinin ayrıntılarını paylaştı.
Suriye'nin savunma ve güvenlik kapasitesinin artırılmasına yönelik yakın işbirliğimiz kararlılıkla devam etmektedir. Askeri heyetimiz, askeri işbirliği ve koordinasyon konularında görüş alışverişinde bulunmuştur.
Bakanlığın radarında Filistin'de aralarında bir Türk diplomatının da bulunduğu diplomatik heyete saldıran İsrail'de vardı.
İsrail'e karşı seslerin yükseldiği ve barış müzakerelerinin devam ettiği bu süreçte İsrail'in saldırılarını genişletmesi, diplomatlara dahi saldırması barışa ne kadar uzak olduğunun göstergesidir.
Bu kritik açıklamalar Milli Savunma Bakanlığı haftalık basın bilgilendirme toplantısında yapıldı. Terörle mücadele operasyonlarındaki son durum da paylaşıldı.
Son bir hafta içerisinde Irak'ın kuzeyindeki barınma alanlarından kaçan 4 PKK'lı terörist teslim olmuş, teröristlere ait mağaralarda çok sayıda silah, mühimmat ve yaşam malzemesi kullanılamaz hale getirilmiştir.